Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantı sonrası açıklamalarda bulundu. Ramazan'ın 2 hafta kısmi kapanmaya geçiyoruz. Hafta içi sokağa çıkma kısıtlaması geçişti. 19-5 arası sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Hafta içi saat 19 ila sabah 5 arası sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. 65 yaş üzerine seyahat yasağı getirildi. Şehirler arası seyahatlerde kısıtlama olacak. Kapalı alanlarda yapılan etkinlikler, düğün, kongre, bayram sonuna kadar yasak değerli izleyicilerimiz. Bu konuda açıklamalar gelmeye devam ediyor. Yine açıklamalar geldikçe sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığın için teşekkür ederim. Türkiye için Ramazan ayında önemli kararlar alınıyor. Bu kararlara anında haberdar olabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayınız değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza daha sonra devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.